Bu ayda her şey katlanıyor. Mesela şimdi bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'e. Adem Aleyhisselam bin sene yaşamış. Nuh Aleyhisselam bin seneden elli sene eksik diyor Kur'an. Bin seneden elli sene eksik ne yapar? dokuz yüz elli sene. Ya bin sene yaşayan bir insan ne ibadetler yapmıştır değil mi? Mustafa amca. Bin sene. Bin senesine neler sığdırmıştır? Oruçlar, zekatlar, namazlar, iyilikler. Vay be. Bütün hayırları kaptılar. Bin sene yaşayan insanlar. Yani Adem Aleyhisselam bin sene yaşıyorsa ümmeti de bin sene yaşıyordu. İnsanlar da bin sene yaşıyordu. Eski insanlar, ilk, ilk insanlar ömürleri uzundu. Bin sene. İnsan bin senede ne ibadetler yapar, ne mükafatlar kazanır. Resulullah diyor ki üzülmeyin diyor. Üzülmeyin. Bizim ömrümüz kısa. Peygamber Efendimiz altmış üç yaşında vefat etti. Bizim ömrümüz kısa ama bizim ibadetlerimizin mükafatı çok fazla diyor Peygamber Efendimiz. Allah diyor dengeliyor. Bak şimdi Ramazan ayı geldi. Şimdi bu ayda kıldığımız namazlar daha fazla sevap alıyoruz.